Vargas bayağı bu halı sahada oluyor bunlar.
Çok iyi oynadı maçta.
Tabii de orada kalecinin yattığı pozisyon çıktığı yer de yanlış.
Yani Yunus çok iyi vurdu ama
Yalnız Marcao'dan sıyrılış fenaymış ya.
Ya çok ilginçtir. Bak mesela şeyin Trabzon'un yediği golde oyuncu o topa vurulmasına rağmen toptan önce hamlesini yapıyor Uğurcan, yetişemiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
evet evet.
Taylan niye düşürmüyor mesela burada ya?
Burada kaleci golü yedikten sonra atlıyor.
Gidememiş ki oraya.
Yani dokunmamaya karşısında daha fazla oyuncu var diye mi düşünüyor acaba?
Kaleci çok iyi vurmuş.
Geçemez mi diyor. Taylan çünkü bakın kendini geri çekiyor ısrarla. Bir.
Orada kartı falan var mı Taylan'ın?
Var var.
Var mı?
Yani burada
Var mı?
Var.
Burada kartı var mıydı?
kartı olduğu için varsa o ondan.
Varsa geri alıyorum sözümü.
Yoksa odur.
Ayakkabı kalmış orada birinin bak birinin
Yalnız burada
Karttan dolayıdır.
ayakkabısı kalmış orada ha.
yalnız burada Marcao'yu çok kötü yapıyor ha.
Bak ayakkabı kalmış sahada. Kimin o ya?
Bjarnason'u. Bjarnason'un ayakkabısı.
Enteresan ha. Ayakkabı kalmış orada bak.
Kimin ayakkabısı?
Bjarnason.
Yunus.
Bak abi Marcao'yu ne yapıyor bak.
Bir önceki pozisyonda. Ay baksana şimdi şuraya bakın.
Peki burada Marcao'nun kartı var mı? Yok. Ya burada eğer şeyse o, çünkü tehlikeli pozisyon.
Marcao'nun yok da Marcao adam biraz ayağına da darbe almasına rağmen öyle bir geçiyor ki yani.
E yoksa ha, ayağına basmış zaten bir. Evet. Yine düşmedi.
Bunu halı sahada yaptığında rakibinde bir hafta alay ediyorsun.
Yani orada zaten geçirmezler.
Nerede çıkıyor? Ha şurada çıktı. Bakın çıktı ayakkabı, gördünüz mü?
Evet.
Bjarnason koşarken ayakkabı çıkıyor.
Nelson mu acaba ayağına basıyor? Tabii orada Nelson'un yanlışla basıyor ayağını.
Nelson yanlışlıkla basıyor ona.
Mesela bir soru yöneltmek lazım. Galatasaray Ocak ayında kaç transfer lazım diye.
Yeni sezon için mi? Yani yani Ocak'ta yapacaklar.
Yok Ocak'ta transfer dedi ya Selçuk İnan.
Yani bu seneye
Yalnız kaleci de
Orada kaç tane oyuncu lazım bir bak bir bakmak lazım yani.
ha.
Bir soru.
çok güzel bir gol. Bir kez daha seyredip geçelim. Evet.
Adam nasıl aldı topları çalmadı herkes ya.
Bugün Trabzon'un yediği golle bu gol yarışır.
He, bu Galatasaray'ın hani farkı indirmeye en yakın olduğu an.
Evet.
Önce kaleci. Burada da Muhammed
Aynı oyuncu çıkarıyor iki defa galiba.
hani gelişine vurduğu için tam ayağına oturmamış.
Tabii.
Orada
Evet.
yani Samet mi o?
Ya
Bacak arasından yapmış, son anda çıkartmış.
Vuramamış ki. Vursa tavana vursa gol. Vuramamış yani.
Şuraya asar. Şuraya asar.
Bak tabii hayır, var, vursa gol.
Yalnız tabii Adana Demirspor'un da büyük hatası var defansının.
Yukarı vursa gol.
Bak Kerem, şu, şu topu vurdurmamaları lazım. Önde.
Öndekini vurdurdun mu gidiyor zaten değil mi hocam?
Bunu öylesine vuruyorsun da santrfor vuruşu mu bu?
Bitti, yandın abi. Orada top sekti mi yandın.
Tavana vurursan gol olur.
Aslında Muhammed de böyle vuruşları, sert vuruşları da iyi yapıyor.
Biz bazen maçlarda klişe söyleriz ya spikerler etten duvar diye.
Aslında yapabilecek, yapabilecek oyuncu da. Evet.
Şu etten duvar olmuş yalnız hakikaten. Baksana şurası tam duvar. Herkes dizilmiş. Bakın şuraya bakın. üç Adana Demirsporlu burada. iki önde, bir kaleci.
Yukarı vursan kimse bir şey yapmaz ki. Herkes golü görür sadece.
İyi otursaymış dediğin gibi hocam.
İyi oturacak abi. Baskı yok üstüne. Top gelmiş önüne, buyur. Top havada.
Tabii. Daha iyi ayarlanması lazım ona.
Daha iyi vurman lazım.
Daha iyi ayarlanıp vurması lazım.
Ayak içi vur. Yatır ayağını vur.
Çünkü şey bayağı mesafesi de var.
Değil mi hocam?
Vurabilir yani rahat.
Yani.
Tam pozisyonunu alamamış.
Vurabilir.
Destek ayağını da iyi koyamamış.
Tabii boş.
Geçtik. Ha, Nelson'un kafa vuruşu. Yalnız Muriç de bugün hani güven veren bir oyun çıkardı.
İyi oynadı. İyi oynadı.
Adana Demirspor kalecisi.
Böyle çok şiddetli değil ama doğru, doğru yerde durdu.
Önde kalsa gol.
Evet, evet tabii. Doğru yerde.
Devam edelim.
Kaleci doğru yerde durdu.
Bir sonraki pozisyon gelsin. Ha, bu Oğulcan'ın pozisyonu. Bu oluyormuş aslında.
Burada aslında
Bu aslında
Peki burada bir
aslında vuruşu
yüklenme var burada.
var.
Vurduğu için diyorlar yani bozuyor vururken onu bak. Bak arkadan kalçadan itiyor.
Evet, evet.
Böyle gördüm. Bak. Alıyor. Tam gidiyor. Koldan iterken kalçadan da itiyor. Düşerken vuruyor bak. Ayak darbesi var sol ayağına. Hafif değiyor.
İlk el daha net gibi görünüyor.
El daha net.
Ayak değil de ayak çünkü çok yok. Elle.
Bak burada evet elle bak.
Onun şiddeti tabii.
Ben görmedim bunu sonra.
Elin.
şu
Adana Demirsporlu oyuncu önce bel ölçüsünü alıyor, sonra kalça bedenine bakıyor.
Ben de şimdi
Kalçanın çevresini bir ölçüyor.
bir de son hamlesi ya mecburen tabii üstten çalışmaya başlamış.
Futbolcu da ayak dışı çakayım diyor.
bir şey, bir burada bir sıkıntı yok mu hocam peki? Yani bir itiyor gibi geldi bana biraz.
Hafif bir, hafif bir sıkıntı var. Hafif bir sıkıntı var ama
Verse burada penaltıyı ne dersin hocam?
hiçbir şey diyemez.
Yani şunu ama önce avantaj diye düşünür. Sonra da gol olmadı. Penaltıyı çalamaz mı?
Çalar.
Burada görmeyebilir bir, bir de itmenin şiddetine inanmayabilir. Onu bilemiyorum tabii.
Görmemiş de olabilir. Evet.
Peki V A R görmüyor mu hocam?
Şuradan.
Gel bak diyebilir mi?
Burada dakika kaç arkadaşlar?
Devam et.
Bu arada, bu arada inandırıcı,
Devam et bakayım.
Ya bu skor, bu skoru değişecek bir pozisyon
inandırıcı gelmedi demek.
Değil, değil.
olmayacak da. Olmayacak.
Ama
Biz pozisyon tartışıyoruz, konuşuyoruz canım.
evet.
Oğulcan galiba bu.
Evet.
Olcan, Olcan.
Yani itmese, normal vursa belki daha iyi bir vuruş yapar.
Sonra bırakıyor.
Ama penaltı gibi penaltı değil. Hani Erman Hoca diyor ya, yani penaltıysa tam penaltı olması.
Yani sonra bırakıyor.
Bu
Çekiyor, bırakıyor, bırakıyor.
Siz
O
penaltı gibi değil
ne
da ayak dışıyla
yani. Tam
diyorsunuz ya hocam?
vurayım diyor. Sol ayağını evet. Koyuyor yere.
bence değil. Var, şeyi var, hamlesi var.
Bir hamle var.
seksen beşmiş burada.
beş ee, dakikada uzattı. Belli.
on dakika.
E, o zaman Adana
Oyuncu vuruşunu da doğru yapıyor.
dokuz on dakika var.
Demirspor panik yapabilir. Kötü oynamasına rağmen Galatasaray.
Verse hiçbir şey diyemezsin.
Yani.
Gri. Devam edelim.
Gri pozisyon ama verebilir.
Yani oyuncunun topa vuruşu, topa vurmasa oyuncu direkt düşse hakem tartışma o zaman bir karar verebilir.
Tabii. Oo, bu da son pozisyonumuz. Burada dokunuyor yalnız değil mi İsmail?
Bunu iyi çıkarmış kaleci.
Kaleci, kaleci dokunuyor.
Sert geliyor, iyi çıkarmış. Yakın mesafe, yakın mesafe iyi çıkarmış.
Burada da hakkını teslim edelim. üç oluyormuş çünkü. Bir refleks göstermiş.
Evet.
Hani eleştirdik İsmail kardeşimize ama burada da üçüncü golden kurtarmış kalesini.
Çok iyi çıkarmış.
Başka?
Son pozisyon muydu? Son pozisyonsa o zaman e, yavaş yavaş biz de e, toparlayalım. Uzun bir yayın oldu. Basın toplantılarını vereceğiz. E, Yunus Akgün'ün de özel röportajı var. E, Murat Başkan da var mı? Tamam. Hepsini birlikte izliyoruz. Ardından biz kapatıyoruz ve son sayfa ekibi burada oluyor. A Spor'dan ayrılmayın.